Ay nerelerde kalmışım arkadaşlar. Skyrimciler. Evime geldim evime. Nerelerde kaldım? Ben neler yaptım? Kopacaksınız. Bir arkadaş aramızdan bana Skyrim'in Special Edition'ını hediye etti. Ben aslında ona geçecektim ama son böyle kayıtlarımı yükleyemedim. Çok çok geriden başladı. O yüzden aslında birazcık onunla uğraştığım için geride kaldım. Ana göreve devam edeceğim arkadaşlar. Paarthurnax'ı öldürmek istemiyorum ya. Yani şu Odwink'i, Odawink'i çağırmamız gerekiyordu ya. Gidin, gidelim onu yapalım. Hani Paarthurnax'ı biraz daha sona saklayacağım. Ejder Konağa gitmem gerekiyor. Ben biraz gezmişim, Folkrat'ı falan keşfetmişim. Ay uzun zaman oldu girmeyeli ya. Vallahi özlemişim. Bu arada diğer oyunda şey yanımda Lydia vardı.
Wait, I know you.
<laughs> Böyle bir an dedim ki ya çok başlarda kaldı o oyunda Special Edition'da. Bir an dedim ki ya böyle baştan mı başlasam? <laughs> Değişik bir şey ya. Şey yapamıyorsun, bu sevda bitmiyor yani. Ama Last of Us'a başladım, kafam biraz daha dağıldı çünkü Skyrim'e inanılmaz düşmüştüm ya. Ben Skyrim'den başka bir şey düşünemiyordum. Ve dedim ki farklı bir şey oynayayım. Bir de Last of Us işte kaldıracak mı bilgisayar, kasacak mı falan, hani onu da düşünüyordum bir yandan.
Let's do this. Summon this dragon of yours.
Kafamı biraz dağıtayım demiştim yani. Şimdi hangi nida ile çağırıyorduk? Ejder çağrısı. O da Wink, evet.
Od Avin!
Call this dragon of yours.
Odin.
We're ready.
Vallahi çağırdım. Gelmesi gerekiyor şu an. Wink'i Ejder Konağı çağır, Ejder mağlup, mağlup et ve kapana sıkıştır. Mağlup etmek için bir nida öğrenmiştim. Ejder yıkan. Bir de elimize silahımızı da alalım. Ejder bela. Oo, hoş geldin reis. Ben ne zaman farklı şeyler öğreneceğim çağırmayı ya? Ah! Adamı uçurdu. Ah!
Steady now.
Aşkım biraz. Ay nerede?
Down.
Jur!
Ah! Dur. No. Ay, bu okey ya. Ee, ben bunu şey yaptım yere.
Die, damn you.
Aa, dur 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 dur. Ben savaşmayı unutmuşum ya. Dur şöyle arkasına. Aa!
Aa, ölüyorum anlasana.
Dovahkiin.
Aa! Ay kaç kaç, ben de sıkıştım. Beni kurtarın. Beni kurtarın abi. Sıkıştırdı beni ya. Bir dakika. Aa, İksir iç iksir.
Jur.
F beş yapayım. Bu ölmüyor. Bakışa bak. Bir dakika. Acaba bunu yapsam? Bak bak bak. Aa, hayır. Ay ne yapıyorsun? Gelme. Aa!
Die, dragon!
Tamam, bunu şeyi kesecektik.
By a dragon.
Nee. I think it's holding.
Ah, heh. Oldu tamam.
Ofuta med Kodav, caught like a bear in a trap.
Ay.
Zokfrini grin kogra drun viki, Dovahkiin.
Uf, çok kötüydü. Vallahi yoruldum.
Ah, I forget. You do not have the Dova speech.
Biliyorum baby, evet.
My eagerness to meet you in battle was my undoing, Dovahkiin. I salute your, hmm, low cunning in devising such a Gramindol stratagem. Zu'ubonar, you went to a great deal of trouble to put me in this humiliating position.
Beni bu utanç durumuna sokarak kendini büyük bir ateşe attın diyor. Evet. Kendisi için öyle tabii.
Hinsir Alduin, hmm? No doubt you want to know where to find Alduin.
Alduin'in değil mi? Yerini merak ediyorsun. Tabii.
Renik Vaza, an apt phrase. Alduin Boval. One reason I came to your call was to tell. Many of us have begun to question Alduin's lordship. Among ourselves, of course. Mooney Maye. Once Lord Croesus, innumerable pardons, I digress.
<laughs> Bir kibar, bir kızıyor bize.
He has traveled to Sovngarde to regain his strength, devouring the Sileseur, the soul. His door to Sovngarde is at Skuldafn, one of his ancient fanes high in the eastern mountains.
Yani Skuldafn filmde.
Mindoran pa ok midoven avarantil. I surely do not need to warn you that all his remaining strength is marshaled there.
Eminim ki onun kalan tüm gücünün orada toplandığına dair seni uyarmama gerek yoktur. Ay uf, ben nasıl şey yapacağım orada?
Zuulost Ofan Hinlan. Now that I have answered your question, you will allow me to go free?
Şimdi beni serbest bırakacak mısın? Bana hizmet edeceğini söz veriyor musun? Ben, acaba öyle bir şey olur mu sizce? Soralım bakalım.
Um? Serve you? No. Hmm, Crosis. There is one detail about Skuldafn I neglected to mention.
Alduin'i yenersen düşünürüm diyor. O zaman Alduin'i yenene kadar burada kalırsın. Söyle bakalım neymiş o ayrıntı?
Only this. You have the Thu'um of a Dova, but without the wings of one, you will never set foot in Skuldafn.
Kanatların olmadan bana ayak basamazsın. Ee,
Of course, I could fly you there, but not while imprisoned like this.
seni böyle uçuramam diyor. O, o da o yengi serbest bırak. Tamam. Gö- Yani çıkmaza girdik. Söyleyeyim.
Indeed, Orin Britro, I cannot leave here until you defeat Alduin, which you cannot do without my help.
Sen Alduin'i mağlup etmeden buradan gidemem. Ki bunu benim yardımım olmadan da yapamazsın. Haklı.
You have reconsidered my offer. You will release me, Roland, if in return I...
Evet, söz verirsen
Onikan Korov Gain Mirad. And you can trust me. Zuni Tarudis. Alduin has proven himself unworthy to rule. Free me, and I will carry you to Skuldafn.
Incredible. Ah, uh, sir, you have no idea how long I have waited for such an opportunity. I would be most appreciative if you would permit me to perform some, uh, tests on you, purely in the interests of the advancement of knowledge.
Farengar. Farengar valla sana bir şurada bir ateş atar. Eririz yani. Test mest diyor.
Begone, mage. Do not test my promise to the Dovahkiin.
I assure you, you will not even notice me. Most of them are hardly painful at all to a large dragon such as yourself.
Ay yapma.
Bad idea.
Sen de fenasın ha.
A captive dragon. Just think of the possibilities.
Yapma. Ay bir şey de denmiyor da.
So, you wish to master the arcane arts?
Ay yok istemiyorum bunu. Al. Okey. Nerede de beş yüz altından fazla bir şey yok nedense. Ne kısa çağıracak hiç kurt murt. Kurt çağırıyorum. Ateş alev ifriti çağırıyorum. Başka hiçbir şey yok ya.
Neyse.
You know, if you've got the aptitude, you should join the Mages College in Winterhold.
Geçelim. Şimdi bu görevi bitirdik. Ee, Odahviing'i serbest bırakacağım bu görevi için. Ee, ama ondan önce Paarthurnax'a bir gideceğim. Paarthurnax beni çok şaşırttı yani. Bunu neden yapmam gerekiyor anlamıyorum. Üzgünüm. Baksanıza yan görev de yapmaya çalışıyorum. Kıyamam. Yani kendime kıyamadım. <laughs> Bir şeyler yapmaya çalışıyorum bir yandan. Tamam. Sen burada dur aşko. Ben şu Paarthurnax işini halledeceğim. Siz bana sanki şey demiştiniz. Paarthurnax'ı öldürmek zorunda değilsin. Başka bir şey mi yap yapabilirim? Öyle bir şey söylemiştiniz de hatırlamıyorum. Ayrıca neden öldürüyordum Paarthurnax'ı ben? Delphine ve Esbern, Paarthurnax'ın Ejderhalar Savaşı'nda Alduin'in baş müttefiki olduğunu öğrendiler. Yani yanındaydı Paarthurnax'ın ve pardon, Alduin'in yanındaydı Paarthurnax. Ben Paarthurnax'ı öldürmediğim sürece ya ne kadar gururlar onlar da. Yardım etmeyi reddediyorlar. Of.
Dremyolok, greetings. The Blades are wise not to trust me.
Yalımlar senin hak et.
Onikan Niov, I would not trust a Dov Walan Farel.
Neden sana güvenmeliler? Biz yönetmek için yaratıldık.
We were made to dominate.
Kanımız güç arzusuyla dolu.
The I can be trusted.
Sen de bunu hissediyorsun değil mi diyor.
I know this, but they do not.
Şimdi güç başka, şey başka. Yani bu güç hırs mı?
Onikan Niov Dova. It is always wise to mistrust a Dova.
Hırsla zarar verme ihtiyacı mı? Öyleyse savaşabilirim.
I have overcome my nature only through meditation and long study of the way of the voice.
Ya, savaşmak için bir yer arıyorum. <laughs> Bir amaç arıyorum kendime.
No day goes by. What is better, to be born good or to overcome your evil nature through great effort?
Arkadaşlar ben Paarthurnax'ı öldürmeyeceğim. İstemiyorum. Paarthurnax'ı öldürmek içimden gelmiyor. Yani bu görevi buradan nasıl kaldırabilirim bilmiyorum.
Sum Ark Mor.
Bu alttaki e, şeylerle konuşabilir miyim acaba bununla ilgili? Ulu Hrothgar aynen. Buraya gidip onlarla konuşursam belki. Ya benden böyle bir şey istediler ama bana samimi gelmiyor yani. Hoşuma gitmedi ya. Bilmiyorum. Yapmayacağım yani onu. Ayrıca yapmak zorunda da değilim. Biriniz öyle söylemişsiniz. Ya gittim o yoruma baktım yani. Bori, ay! Ne oldu? Reis sakin ol. Fukar senle mi konuşabilirim? Kimle konuşabilirim ben bunu?
Dovahkiin.
Odahviing'i serbest bırakacağız bir sonraki görevde arkadaşlar. Ben şu yan görevleri yapayım. Paarthurnax'ı öldürmeyeceğim. Buna kesin eminim. Cihan Yeğen'in yuvası beni oraya götürecek. Muhtemelen böyle final görevlerini falan yapıyorum. Bir sonraki videolarda görüşelim o zaman. Bay bay.